Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, bugün çok güzel bir mekandayız. Mekanı güzelleştiren mekanın sahibi. Evet, kameraman arkadaşım bize yardımcı olursa, bugün Belenli Ali Baba, yani bizim hani dört yolda İcadiye'de bir hani Ali Baba türbesi yazıyor ya, işte biz bugün buradayız. Peki yanımızda kim var? Ali Keser hocam var. Ali Baba'nın has dostlarından, has arkadaşlarından. Biz de dedik ki bugün iftar öncesi gidelim Ali Baba'yı Ali hocamdan dinleyelim. En yakın dostundan. Hocam nasılsınız, iyisiniz?
Elhamdülillah.
Ramazanınız mübarek olsun.
Amin. Ümmeti Muhammed'in inşallah.
Bu güzel Ramazan'da bize e, imkan, bu fırsatı verdiğiniz için ilk önce Yüce Rabbimize, ondan sonra size çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. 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 Allah razı olsun.
Ee, böyle büyük, güzel bir insan, buradan geçerken sürekli Fatihalarla yad edilen bir insanı biz de sizden dinleyelim.
Evet. Evet.
Belenli Ali Baba kimdir?
Sual olunmaz der. Yani buradaki demek istediği şey dervişin hali sualine bellenmez, yaşamayla anlaşılır.
Evet.
Heh.
bin dokuz yüz seksen dört yılında rahmetli oldu.
bin dokuz yüz seksen dört yılında dünyayı burada değişti, rahmetlik oldu. Bizim çocukluğumuzdan beri, çocukluğumuzdan beri, dokuz yüz elli beşten beri adını sen söyle, kendisini tanırım.
Belenli Ali Baba, Dörtyol'un manevi mimarlarından, bin sekiz yüz doksan yedide doğmuş, savaşlara girmiş, gazi olmuş, bölgemizde birçok insanın güzel ahlak sahibi olmasında önder ve örnek olmuş muhteşem insanlardan bir tanesi. bin dokuz yüz seksen dört yılında Kasım ayında Ukba'ya göçmüş, Dörtyol'un Altınçağ mahallesindeki türbesiyle yaşarken misafirlerine ikramda bulunduğu gibi ölümüyle birlikte misafirlerine de eksik olmadığı gönül adamı, Allah dostu Belenli Ali Baba.
Kendisi yüz beş yaşında rahmetli oldu. Kendisi e, Harp Okulu mezunu Osmanlı'nın.
Evet.
He, şey Mustafa Kemal Atatürk'ün adını sen söyle, Şam Askeri Rüştiyesi'nde beraber okumuşlar.
Oo, evet.
He. He, harpten sonra, Cihan Harbi'nden sonra kendisi şey diyor, terk, şeyi terk ediyor yani.
Anladım.
He, ondan sonra e, ki hayatında adını sen söyle yaya olarak gezerdi.
Allah razı olsun.
He, kendisi yaya olarak gezerdi.
Evet. Hı hı.
Hemen hemen o yaya gezdiği zamanların, gençlik zamanlarını arasıyor. Anadolu'nun adını sen söyle.
Aksaray tarafı olsun, Kayseri tarafı olsun yaya gezdiği için onun da hali öyleydi.
İzleyicileri, şu anda bulunduğumuz mekan Dörtyol'un Altınçağ Mahallesi ve hemen girişte zaten köprüden sonra Ali Baba Türbesi diye yazar. İnşallah biz buraya bir Fatiha okumaya geldik. Sizler de ailenizle beraber, çocuklarınızla beraber inşallah bir Fatiha okumaya gelin. E, son olarak ne söylemek istersiniz bizi izleyenlerimize?
İnsana lazım olan hayat içerisinde adını sen söyle. Sevgi, saygı, muhabbet, samimiyet, ihlas. Adını sen söyle. Bunu gerçek olarak, kelam olarak değil de manasıyla adını sen söyle. İnsan bunu adını sen söyle yaşamaya çalışırsa hayatı iki dünya hayatı da hem dünya hem ahiret hayatı da adını sen söyle insana benzemiş olur. Allah'ın emrettiği, Kur'an'da emrettiği, Peygamberin ahlak olarak yaşattığı adını sen söyle hayattan yansımaları o zaman bunun içerisinde insan bulabilir yani.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah, Allah razı olsun.
Amin. Efendim e, inşallah başka bir mekanda sizlerle tekrar görüşmek ümidiyle. Bizi izlemeye devam edin.